Merhaba arkadaşlar, ben Oyraz. Bugün sizlerle beraber kutu açacağız. Bakalım ne olacak. Pek ümitli değilim ama işte 10 tane kutum var. Bir tane de şu kaos küresi midir ne halttır ondan var. Bakalım ne çıkacak. Kutu açma videosu çekmek istedim. İnşallah güzel olur diyeceğim de pek zannetmiyorum. Bugün kandil, herkesin kandili mübarek olsun bu arada. Bakalım ne olacak. Bir şey zannetmiyorum çıkacağını ama deneyeceğim. Hadi başlayalım. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın abone değilseniz. Yorum atmayı da unutmayın. Mutlaka yorum atın. Yaptığım yanlışları ya da doğruları söyleyebilirsiniz. Çok memnun olurum. Başlıyorum. Hadi bakalım. Jace. Jace'im yoktu. Umarım Jace de çıkarsa <laughs> kullanırız. Neyse. Bu Renekton önceden çıkmıştı. Bunu da kullanmayacağım sanırım. Öze çeviririm. İkinci kutuyu açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Oo. Destansı kostüm. Kumların laneti. Fiddle. Fiddle oynamıyorum. Fiddle kostümü çıktı ama Fiddle'ım da yok daha doğrusu. Olsun, gene bir destansı kostüm çıkardık. O da bir şey. Ganimetleri ekle diyelim. Oo, 1350 RP güzel. Neyse, 8 kutumuz kaldı. Bir de kaos küresi var. 9 tane yani. Hadi devam edelim. Bakalım ne çıkacak. Corki. Hiç sevmiyorum, inanır mısınız şu şampiyonu? Bana hiç çekici gelmiyor yani. Neyse. Olsun. Riot beni sevmiyor galiba. Neyse bakalım. Üçüncü kutuyu, dördüncü kutu oluyor bu. Aynen, dördüncü kutuyu açıyorum. Açtım gitti. İşte bakın, böyle bir şans gördünüz mü Allah'ını? Ya böyle bir şey olamaz ya. Lan Riot, kafayı mı yedin oğlum? İki tane üst üste Corki ne lan? Ya bu Riot var ya, bu Riot. Çok yavşak ya. Neyse. Beşinci kutu açalım.
Kan delisi Renekton. Zaten Renekton vardı. Bir de sen geldin. Neyse. Oo, Cevher. Cevher severiz. Cevher severiz. Bu cevheri normalde biriktirmem gerekiyor. Ruh sömüren Vayne için falan. Ben ruh sömüren Vayne'i sevmiyorum arkadaşlar. Belki güzel bir kostüm olabilir ama ben ADC oynamadığım için sanırım bunu da kutuya çevirip hatta çeviriyorum. Hashtag seti edin diyelim. Evet. Çok güzel. Bir tane de fazladan kutu açmış olacağız. Hadi bakalım. Rakan. Belki açarım. Belli olmaz. Support oynamayı seviyorum. Genelde support'ta Galio oynarım ama o da olur yani. Oynanır. Güzel hero. Neyse devam edelim. Kızıl Elit Talon. Talon'dan nefret ediyorum desem yeridir yani. Ama belli olmaz. Oynayabilirim. Kaç RP'ydi ki? 320 mi? 750 RP. İşte. Neyse. Devam edelim. Son 4 kutu. Kalista. Riot sağ olsun şampiyon vermeye devam ediyor. Sanki iki tane üst üste Corki verip canımızı yakmamış gibi bir de üstüne Kalista ile Rakan veriyor. Ulan insafsız. İmana gel azıcık. Neyse devam edelim. Ya <laughs> şu an var ya gerçekten çok sinir oldum bunlara. Neyse. Devam edelim. Son iki kutu. Bir de kaos küremiz var. Onu da açacağız. Oo. Olaf. Hem de efsanevi. Severim. Olaf severim. Güzel. İşte bana bunlarla gel Riot. Bana bunlarla gel. Son kutuyu açıyorum arkadaşlar. Zaten Olaf iyiydi yani. Bir de çıktı destansı. Güzel yani. Çok kötü değil yani.
Ve son kutuda sürprizini yapıyor Riot. Allah razı olsun, totem verdi herhalde. Yok. Teşekkür ederim Riot. Zaten simgeye çok ihtiyacım vardı. Allah razı olsun yani. Neyse. Bakalım. Bunu da açalım. Anahtarım olmadığı için diğer iki kutuyu açamıyorum arkadaşlar. Sonra onları da başka bir gün açarız inşallah. Bunu da açıyorum. Açtım gitti. Kara Kuzgun LeBlanc. LeBlanc oynamıyorum. Ama oynarım. Sevdiğim bir hero. Zaten ona da çok ihtiyacım vardı yani. Sağ ol. Gördüğünüz gibi bunlar çıktı. 10 tane kutu açtım. Bir de kaos küresi açtım. Bir tane kapalı kostüm. Bir tane Olaf. Efsanevi kostüm. 1800 RP'lik. Bu güzel. Bir tane Fiddle çıktı. Destansı kostüm. 1350 RP'lik. Bu da güzel. Şu ikisi güzel. Yani RP bakımından bakarsak verdiğim RP'yi aldım. Ama iş şans bakımından bakarsak iki tane üst üste Corki çıkınca hiç de iyi bir şey olmadı yani. Hatta şunları şöyle şey yapalım. Sizle beraber. Yeniden işle yapsam mı ya? Gerek yok bence. Şunları yeniden işle yapmayı düşünüyorum ama belli olmaz. Neyse. Bugünlük bu kadar. Umarım videomu beğenirsiniz. Pek de şanslı bir video olmadı ama olsun. Bu tarz videoları isterseniz yorumda belirtirseniz çok sevinirim. Ve takip etmeyi de devam ederseniz çok sevinirim. Bu aralar hani biliyorsunuz desteğe ihtiyacım var yani şu an 80 abonemiz var. Çok fazla izlenmiyorum, onu da biliyorum ama hani sizin desteğinizle beraber bir şeyler yapabiliriz. Belki ben hani LoL'de çok iyi bir oyuncu olmayabilirim. Şanslı da olmayabilirim. Diğer yayıncılar ve diğer YouTuber'lar daha iyi oyuncu da olabilirler. Ben de elimden geldiğince size bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Ben gene diyorum, siz de bana bir şeyler öğretirseniz çok memnun olurum. Umarım dediğim gibi videomu beğenmişsinizdir. Ve devamı için like atarsınız, abone olursunuz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere.